Sanırım kedi ve köpeklere verecekler. Hoppa! 540. Şimdi sıfır atık projesi kapsamında gene güzel israfın önlenmesi ve sokak hayvanlarına yiyecek sağlanmak amacıyla atık olan yemekleri ayırıyorlar. Sanırım kedi ve köpeklere verecekler. Şimdi burada atık yemek 100 kilo. Pazartesi günleri 100 kilo. Salı günleri 120 kilo. Cuma günleri en fazla atık yemek. Enteresan. 140 kilo. 120 kilo da pazar ve cumartesi günü atık yemek atılıyor. Şimdi bakalım. Tamam, bunlar atıklar. Ne kadar yemek yapılıyormuş? 500 kilo ve 1000 kilo. Hafta içleri günde 1000 kilo. Hafta sonları ise 500 kilo yemek yapılıyor. Şimdi 500'ün 100'ü atılmış. Burada 500'ün 120'si. Burada 500'ün 80'i atılmış. Burada 500'ün 60'ı. Burada 500'ün 140'ı mı tam tersi. Yanlış söyledik değil mi? Buralar 500.
Evet.
500'ün 40'ı, 500'ün 120'si. Burada ise 1000'in 140'ı. Şimdi okuyalım soruyu. Pazartesi günü çıkan yemeklerin %10'u atık yemeğe dönüşmüştür. Şimdi 1000 kilogram yemek çıkmıyor mu pazartesi günleri hafta içleri? 1000 kilonun %10'u 100 kilo yapmaz mı?
Evet.
O zaman bu doğru. Katabiliriz. 100 kilosu atık yemeğe dönüşmüştür. En çok yemek cumartesi günü tüketilmiştir. Şimdi cumartesi günü 500 kilonun ne kadar atılmış? 40 kilosu, 460 kilo tüketilmiş. Oransal olarak iyi bir oran ama mesela şurada 900 kilo yemek tüketilmiş değil mi? 100'ü çıkarınca 1000'den. Onun için az yemek tüketildiği için bu doğru bir yanıt değil. Hafta boyunca günlük ortalama 90 kilogram olmuştur. Ne olmuştur? Atık miktarı. Hafta boyunca ortalama 90 kilogram olmuştur. Şimdi hepsini toplayıp ne oldu? 7'ye bölmek kaldı. Bulalım. Sen topladın mı hepsini? Kaç buldun toplayınca?
620 bölü 7'den 80.
Şunları topladın. Bakalım ben de toplayayım. 100, 220, 80 daha 300, 60 daha 360, 140 daha 500, 540, 120 daha 660.
600, 600 yanlış yaptım.
Bir daha toplayalım istiyorsan. Bak 100, 120 topladım, 80 topladım, 60 topladım, 140. Şuna geldik 40, buna geldik 120. Şimdi şunları toplasam 200 yapar. Şunları da toplasam 200 yapar. Etti mi 400 sana? Şunları da toplasam 160. Etti mi sana 560?
Evet, 660.
Bir de bu 660. 7'ye bölelim. 630 olsaydı 90 olurdu ama 660 olunca 90'ı geçer değil mi? Bu da yanlış. O zaman cevabımız yanlış. Yani. Sorularını çözüyoruz. İkinci sorudayız öğrencilerimle birlikte. Şimdi dikkatini bir şey çekti mi bu soruda? Hiç daire grafiğinde sayı yok. Yani çalışan işçilerle ilgili soruda bilgi yok. Gördün mü?
Ne yaparız o zaman? Buradaki 120 kişi dereceyi kişi alalım. 120 kişi Ankara'da. Rize'de kaç kişi? Bu açıya kaç kalıyor? 70 kişi Rize'de. Burada kaç kişi? 80 kişi. Burada da 90 kişi. Şimdi bunlar kaç tane ayakkabı üretmiş? Bu arkadaşlar Ankaralılar 6000 ayakkabı. Bursalı kestane üretmediği için az üretmiş. 3000. Burası Denizli 4000. Burası da Rizeli hemşerilerimiz de 5000 tane ayakkabı üretmişler. Kişi başına düşen ayakkabı miktarını soruyor, oranı soruyor. Onun için buradaki sayıları vermemiş zaten. Şimdi başlayalım. Burası 6000. 120'ye bölersek, 6000'i 120'ye bölersek kişi başına kaç tane düşer?
50,
50. 3000 burası. 3000'i 90'a bölersek yaklaşık kaç çıkar? Kaç buldun?
30 bir şey çıkıyor hocam.
30 bla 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 bir sayı çıkıyor. Buraya geldik Denizli 4000'i 80'e bölersek 50 çıkıyor. Burada da 5000
70.
70'e böleceğiz. Bayağı büyük bir sayı. 70'e böleceğiz. Şu sıfırları götürelim. Kaç buldun?
70.
71,
7 kere 7 49. 1 kaldı elde. Şu sıfırı aşağı indirdim. Onda 7. 71 bula bula bir yaklaşık değer çıkıyor. En fazla Rizeliler ayakkabı üretmeyi başarmışlar. Aşağıda bir filmin 4 gün içinde ne yapmışlar? Filmi 4 gün içinde 4 farklı indirim sayıları verilmiştir. 4 farklı gösterimde satılan tam ve indirimli bilet sayıları verilmiştir. Şimdi bayağı büyük. Onun için şöyle bir yukarıdan bir soruyu biraz bir tık büyütelim. Böyle bir yavaş yavaş aşağıya kayarız. Evet. Bu sinema salonunda indirimli bilet ücreti tam bilet ücretinin 4/5'ine eşittir. İndirim tam biletler 5 birimse indirimler 4 birimmiş. Buna göre bu gösterim için izleyicilerin ödediği toplam ücretin gösterimlere göre dağılımını gösteren dairesel grafik aşağıdakilerden hangisidir? Aşağıda grafikte parayı soruyor yani. Şimdi o zaman şunlara x bile dememe gerek yok. 4'e 5 desem yeterli. Çünkü grafiğe gideceğimiz için net bir sayı sormuyor. Burayı 5 ile çarpacağız. Kaç olur? 250. Burayı 4 ile çarpacağız. Kaç olur? 200. Bu gösterimde toplam 450 TL para gelir. Burayı 5 ile çarpacağız. 44'ü 5 ile çarparsam kaç olur? 220. Burayı 4 ile çarpacağız. Bu gösterimden de gelen para, cebime giren para 300 lira olur. Şimdi buraya geldik 74. 5 ile çarparsak 370. Buraya geldik 20. 4 ile çarparsak 80, 450. Veri analizi sorularında böyle bazen hızlı çözmek, rakamlarla haşır neşir olmak iyidir. Burayı 5 ile çarptım 400. Burayı 4 ile çarptım 200. Buradan da cebime giren para 600 arkadaşlar. Toplam kaç lira cebime girdi? 900, 450, 450 daha 900, 300 daha 1200. Şuradaki 600'ü de eklersem, yani şunları toplarsam 1800 lira cebime girdi. Veri analiz sorularında ne yapacağız? 360 dereceyi alacağız. 1800'e paylaştıracağız. Sadeleştir. 1 dereceye kaç kişi düşüyor? 5 kişi düşüyor. Yani 1800 TL'ye 5 kişi değil de para TL düşüyor. 5 TL'miz 1 dereceye düşmüş oluyor. Doğru mu? Her 1 dereceye 5 birim düşmüş oluyor. O zaman hesaplayalım işte. Bunu 5'e bölersem 450'yi şunların açısı saat 11'in açısı 90 derece olacak. Bunu 5'e bölersem 300'ün açısı 60 derece olacak. Yani 15'in açısı. Bunu 5'e bölersem bunun açısı 90 olacak. Bunu 5'e bölersem 120. Bakalım hangi şık oluyor? Siz de bir takip edin. D şıkkı sanırım bunun için uygun olmuş oluyor. 90, 90, 120, 60. Diğerlerinde zaten iki soruyu şimdi bir beraber okuyalım. Şimdi ne diyor soruda? Aşağıdaki daire grafiğinde, şu daire grafiğine baktığında 2016 yılında trafiğe kayıtlı toplam 10.800 ticari araç var. 360'a bölersek kaç yapar? Yani bir dereceye kaç araç düşer? Onu bir bulalım. 3 ile çarpsak 1080, bir dereceye 30 araç düşer. O zaman bir dereceye 30 araç düşüyorsa şu mavi ticari araçlardan kaç tane olur? 3000 tane. Geriye kalan 10.800'den 3000'i çıkarınca 7800 tane de ne olur?
200.
Binek araçlar olur. Şimdi bu arada binek araç ne demek, ticari araç ne demek biliyor musun? Normal babanın bindiği araba binek araç. Benim bindiğim araba binek. Ticari dediğinde şu dobloların arkasına malzeme yükleyip sakız falan satıyorlar ya. <laughs> İşte onlar da ticari araç oluyor. 2017 ve 2018 yıllarında trafiğe yeni katılan ve kayıtları silinen ticari araç ve binek araçları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre 2017 ve 18 yılında trafiğe kayıtlı olan ticari ve binek araç sayılarını gösteren sütun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım mı kardeşim? Şimdi kaç tane binek gelmiş 2017'de? 800 tane binek araç gelmiş. Peki burada ayrı ayrı soruyor. Peki ticari araç kaç tane gelmiş 2017 yılında? 1500 tane gelmiş. 800, 1500. Trafikten silinen de 600, 500. Şimdi 800 gelir, 600 silinirse 200 tane binek araçtan gelmiş olur değil mi? Şuraya 200 tane eklersek binek araç şuraya yazalım. 2017 yılında binek araç sayısı ne olur? Bakalım, tekrar ediyoruz. 800 gelmiş, 600 gitmiş, 200 tane binek araç gelir. Ne olur? 8000 mi olur? Ticari araca bakalım. 1500 gelmiş, 500 silinmiş. 1000 tane gelir. Ticari aracımızda kaç olur? 4000 olur. Geldik 2018 yılına. 2018 yılında neler oluyor? 1400 tane ticari araç geliyor. 400'ü siliniyor. O zaman pardon, binek araç geliyor 1400 tane, 400'ü siliniyor. O zaman 1000 tane karımız mı var? 9000 mi olur burası? Buraya geldiğimizde ne olur? Ticari araç sayısı 400 tane geliyor, 400 tane siliniyor. Hiç değişen bir şey yok. 4000 tane kalmış olur. Şimdi şıklara bakalım. Ne olacak? 2018'de 9000 tane olacak. Hangi şık oluyor arkadaşlar?
Adana.
Adana kesin Adana oluyor mu? Bakalım. 4000'e 4000 kalacak. Şuralar. Şu gitti. 3000'e 3000.
9
Bu da 3000'e 3000 olduğu için gitti. 9000'e 8000 olacak. Burası 9000, burası 8000. Cevap Adana. Burada kivi, mandalina, ayva, elma var. Gördün mü? Burada yok. O zaman buraya ait olabilir mi? Şimdi buradaki en az kelimesi var ya, portakal. En az olsun istiyor ya, satılan portakal miktarı. Şu en az olsun diyor ya. Şuraya daha fazla bir ürün yerleştirirsen, şunların dışında başka meyve de yerleştirirsen portakalın en az olmasını engellemiş olursun. Onun için diğer meyveler deyince şuradaki meyveleri alıyorsun. 10 kilo, 45 kilo, 15 kilo ve 35 kilo. Topla hepsini 50, 90 kaç yaptı? 55, 70, 105 kilo mu yaptı? Diğer meyveleri 105 kilo alıyorsun. Sorunun ana hattı bu. Başka diğer meyve alma kardeşim. Çünkü portakalın miktarı artar. 105. Bu açı kaç derece yaptınız mı? 150, 210.
210.
210 bir dereceye kaç meyve düşer?
2.
Bir meyveye 2 derece düşer. Daha sağlıklı olur değil mi? Tamam, bir meyveye 2 derece düşüyorsa şunu 2'ye bölünce burada kaç kilo meyve olur? Burada kilo mu ayrıca TL satış miktarları diyor.
Orada 15, 15,
Doğru. Bu 15, bu bu kadar.
15, 15.
Neyi soruyor? Bu manavda günlük satılan portakal miktarı en az kaç kilogramdır? 45 kilo. Mehmet amcamız var. 10 dekar iki farklı bahçesi var. Bahçede ne üretiyor? Kivi, fındık, bal. Nereli olabilir bu Mehmet amca? Hangi bölgeden olabilir?
Rize.
Karadeniz.
Giresun, Karadeniz, Rize değil mi? Bu bölgelerde, yani bu illerde, bu bölgede olmuş olabilir, yaşıyor olabilir. Büyük ihtimalle öyle. Şimdi ne yapmış bu Mehmet amcanın bahçesi 10 dekar. Bir dekarda ne kadar üretmiş? 180 kilo. 10 dekarda ne üretir? 1800 kilo. Burada 10 dekarda ne üretir? 1000 kilo üretmiş olur. Fiyatlarını da vermiş. Ürünlerin satış fiyatları bir kilosu ne kadarmış burada? 12 TL. Bir kilosu ne kadarmış? 4 TL. Niye en az aldım? Çünkü bala en fazla olsun istiyor. Şunları azalacağım ki bala fazla fiyatımız kalsın. Toplam kaç lira gelir elde etmiş? 53.500. Şimdi 1800'den 12 TL'den satarsam kaç lira gelir elde ederim? 21.600. Şu 1000 kiloyu da 4 liradan satarsam kaç lira gelir elde ederim? 4000. Topladım. Kivi ile baldan en az 25.600 lira gelir elde ettim. Onu da 53.500'den çıkarırsam ne yapar? 0, 0, 9. Burada kaldı 12, 5 ve burada kaldı 4, 27.900 lira. Ballardan elde edeceğimiz gelir. Balların fiyatını da düşük alırsam fazla bal satmış olur. Fiyat düşük olursa 27.900 lira gelir elde ediyor. Onu da balın fiyatını da 31 TL'den alırsam 9 ile çarpınca tam 279. Sıfırları da ekleyince 900 kilo bal satmış Mehmet amcamız. Evet, soruyla ilgili fikirlerinizi alayım. Bu arada ne düşünüyorsunuz bu soruyla ilgili?
Bence İlham olur.
Ceyhan buldum.
Evet.
Sen?
Ben de Ceyhan.
Nasıl bir soruymuş okuyalım. Sanat, kültür, spor, bilim alanlarında tasarım beceri atölyeleri kurulmuş ve her öğrencinin tercih ettiği atölye çalışmalarından birine katılmıştır. Aşağıdaki daire grafiğinde bu okuldaki öğrencilerin tercih ettiği tasarım beceri alanlarına göre dağılımı, sütun grafiğinde ise sanat alanındaki atölye çalışmalarına katılan öğrenci. Aa, buranın dağılımı şurası öyle mi? Yani burayı dağıtmış burada. Nasıl yaparız? 40, 80 daha 120, 60 daha. O zaman burada 180 kişi mi var?
Evet.
Kaç derece?
120.
120 dereceye 180 mi düşüyor? Yani kaça kaç? 1,5 kat. Bunların da 1,5 katını alırsam burada 90 kişi, 1,5 katı burada 45 kişi, burada 90'ın 1,5 katı 135 kişi, burada da 60'ın 1,5 katı 90 kişi olur. Bu okuldaki toplam öğrenci sayısı kaçtır? Bunların hepsini toplayınca kaç çıkar? Şu ikisini toplayınca 180, 360. Evet, 2017 yılındaki kullanıcı sayısının yaş gruplarına göre dağılımı. Hoppa! 540 sayısını görüyorum şurada. 4 sıfırı silince 540 sayısı. 360 derecede 540. Yani tam 1,5 kat. Bunu artık arkadaşlar adınız gibi bilin. 360'ın yarısı 180. 300 ekleyince tam 1,5 katı oluyor. Demek ki açıların 1,5 katını alacağız ve sonuna 3 0, 4 0 koyacağız. Kaç bin kişi olduğunu bulacağız. 1,5 katı 90'ın yarısı 45. 90 ekleyince 1,5 katını almış oluruz.
130.
135, sonuna da 4 0. Burada 37,5, 4 0 eklemek yerine 375'e 3 0 ekleriz değil mi? Buçuktan kurtarmak için. Burada yarısı 15, ekledim 45, 4 0. Bir işe yarayacak mı bu 4 sıfırlar onu da bilmiyorum ya. Burası kaç derece arkadaşlar? Kaç çıktı?
Burası
80.
80, 120, 1,5 katı sonuna 4 0. Burası arkadaşlar hoppa 135'in 1,5'u ne yapar? Buldun mu?
67,5.
Ekledin.
Yarısı.
67 ekle.
135. 212,5 mi?
Olabilir mi? 202,5 mi? 70 eklesem 205.
200, 200,
202,5 değil mi? 202,5. Onun da sonuna 3 0 ekleyeyim. Böyle de bu oldu. Doğru mu? 3 0 eklemiş oldum. Bunları virgülden kurtarmış oldum. Buraya geldik. Burada da 720'yi görüyorum. 1, 2, 3, 4, 0. 720'nin yarısı kaç arkadaş? Tam 360 derecenin iki katı.
360.
Açıların iki katını alınca burası daha kolay olacak bizim için. Burası 240, sonuna 4 0. Burası kaç derece oldu burası? Kaç kaldı? 210, 240, 260, 100 kaldı.
2 katı
100, ya 200.
200 sonuna 4 0. Bura 2 katı 40 sonuna 4 0. 5 tane mi oldu bu? Evet, burası 60 sonuna 4 0. Burası da 180 sonuna 4 0. Maşallah 4 sıfırlarla gidiyoruz. Buna göre ne demiş? 2017 ve 2019 yıllarındaki 45-54 yaş aralığında kullanıcı sayıları birbirine eşittir. 2017 ve 2019 yılında bakalım 45-54 yaş, 45.000, 45-54 yaş bu olmuyor değil mi arkadaşlar?
Olmuyor.
Bu yanlış. Sayılar farklı. 2019 yılında 16-24 yaş arasındaki kullanıcı sayısı 2017 yılında göre 650 bin artmıştır. Bakalım arkadaşlar 16-24 yaş arasına geldik. Neresi? Şurası 135'li olan 1, 2, 3, 4, 0. Şimdi kaç olmuş? 2 kaç sıfırlı bu?
200. 2 milyon.
Evet. Tam 650 bin artmıştır değil mi? Bu aradaki fark 650 bin.
Hı.
Doğru mu?
2 var. 1
Doğru.
Bu doğru.
yok.
Sonra geldik buraya. 35-44 arasındaki kullanıcı sayısı 2017 yılına göre 600 bin artmıştır. Bakalım 35-44 yaş arasını buluyorum. Şurada 1, 2, 3, 4, 0. Burada o yeşil bölgeye geldim. Evet, burada da 3, 4, 0. Aralarındaki farkı alınca 600 bin artmış.
Bir var.
Cevabımız 2, 3 Deniz. 2019 yılında sattığı bisikletlerin sayısının 4 renge göre grafiğini soruyor. Şimdi bakıyoruz 2018 yılında kaç tane bilet satmış? Şurada hepsi sonuna da 1000 koyarak hesapladık. 24 bin, 66 bin, 68 bin ve 60 bin. Şunların üstüne yazalım olur mu? Daha net gözüksün diye. Buradan da 24. Şimdi gelelim buraya. 12 bin tane siyah ve 6 bin tane mavi bisikleti satamamıştır. Ama ne demiş? 2018 yılında sattığı kadar üretmiştir. Tamam, gelelim siyah bisikletlere. Kaç tane kardeşim? 66 bin. 12 binini satamadıysan 54 bin kalır. Mavinin de 6 binini satamadın. 6 bini çıkardın. Bunun da elinde 54 bin kalır. Şimdi geldik kime? Beyaza ve kırmızıya. Bakalım onlarla ilgili neler söylüyor. Ne demiş? 2018 yılında satış sayısından 12 bin fazla sayıda beyaz, 4 bin fazla sayıda kırmızı bisiklet üreterek hepsini satmıştır. 4000 tane fazla beyaz üretirsen kaç satmış olursun? 24 bine 4000 az mı? Daha mı az? Ne demiş bakalım. Bunların yanında 2018 yılındaki satış sayısından 12 bin fazla beyaz, 24 bin 12 bin ekleyince 36 bin. 4 bin fazla da kırmızı üretmiş. Kırmızılar şu anda 68 bin. 4 bin fazla üretirsek 72 bin. Şimdi 54, 54, 36 ve 72'yi tabloya yerleştireceğiz. Nasıl yerleştireceğiz? Var mı bir fikrin? Ya hepsini toplarız. 216 tane bisiklet var. 360 ile 216 bisikleti oranlarız. İkisi de 36'ya bölünür. Hatta ikisi de 72'ye bölünür. 3 bisiklete kaç derece düşüyor?
72'ye bölünce 5 derece düşüyor. Her 5 dereceye 3 bisiklet. Doğru mu? O zaman ne yaparız? Her 5 dereceye 3 bisiklet düşüyor. Şunları 3'e bölüp 5 ile çarparsak
18, 18, 12 ve
18'i 5 ile çarp 90. 3'e böl 18, 5 ile çarp 90. 3'e böl 12, 5 ile çarp 60. 3'e böl 24, 5 ile çarp 120. Hangi şık olmuş oluyor?
Tamam.
Adana'yı yapıştırmış oluyoruz. Köpek sayıları ve köpek sayılarının Şubat ayındaki, Ocak ayında ve Şubat ayında iki tane ay var. Bu iki ayı kıyaslamamızı istiyor. Bakalım. Aşağıdaki grafikler bir barınaktaki köpeklerin türlerine göre sayıların Ocak ve Şubat ayındaki dağılımlarını göstermektedir. Şimdi sana bir soru soracağım.
Evet hocam.
Buraya 120 ya, 90 dereceye düşmüş. Sence 30'luk bir düşüş, derecedeki düşüş, sayıdaki düşüşü belli eder mi?
Eder hocam.
Etmez.
Neden hocam?
Çünkü bu kendi içinde bir grafik, bu da kendi içinde bir grafik. Atıyorum burada 360 taneyi dağıtırsın. 360 taneyi dağıtırsan burada 120 köpek olur. Ama burada 1080 taneyi dağıtırsın. Bu sefer 360'ın 3 katı ya, burada 270 tane olur. Anladın mı? Yani burada kaç tane olduğunu bilmediğin için derecelere bakıp sayısıyla ilgili yorum yapamayız. Buradan 120'den 90'a düşmüş, sayı azalmıştır falan sakın demeyin, olmaz. Şimdi devam edelim. Şubat ayındaki barınaktaki köpek sayısı Ocak ayındaki barınaktaki köpek sayısının 2 katıdır. Bak bu güzel bir bilgi işte. Buraya 360 dersek burası kaç oluyor?
720.
20,
Tamam. Buna göre barınaktaki köpeklerin türlerine göre sayılarının Ocak ve Şubat ayındaki dağılımını gösteren grafik aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi güzel. Deneyeceğiz ve göreceğiz, değil mi? Şimdi bakalım. Burası 360 olsa, burası da 720 olsa, 720 her açıya 360 derece olduğu zaman her bir dereceye iki tane köpek mi düşüyor?
2,
Burada ise her bir dereceye bir köpek düşüyor. Burası 90, 150 ve
100,
120.
120. Burada ne oluyor? 240, 180 ve şurası kaç derece oluyor?
240, 180,
150 olduğu için 300 oluyor. Doğru mu?
720.
Yani tam iki katı olacak. Burası buranın iki katı. Burası buranın 1,5 katı. Burası da buranın yani 290'a da 240, yani kaça kaç oranı var? 30'la sadeleştirirsek 3'e 8 oranı var. Hangi şıkta oluyor? Bakalım, değerlendirelim. Bir kere aynı olanlara bakalım. 102 katı olanlara bakalım. Yeşilin iki katı olduğu 5'e 10. A şıkkı olabilir, B şıkkı olamaz. Doğru mu? Aşağı doğru kayalım birazcık.
5,
Bakalım sayılar önümüzde kalıyor ama şöyle bakalım. Burada iki katı olduğu C şıkkında da oluyor. D şıkkını da eledik. Geldik diğerine.
Diğeri nasıldı arkadaşlar? Şöyle biraz ekranımızı küçültelim. 1,5 katı olan hangisiydi? 120'ye 180'di değil mi? Şurası. 120'ye 180'di. Yani pembeler birbirinin 1,5 katı olacak. A şıkkında oluyor mu? 4'e 8, 2 katı A şıkkında olmuyor. Ama C şıkkında bak tam 1,5 katı. 4'e 6 olduğu için C şıkkı cevap olmuş oluyor. 120'ye 180. Yani buradaki kata baktık ve soruyu çözdük. Bak dikkatini bir şey çekiyor mu? Açı aynı. Azalmasına rağmen sayı arttı.
Anladım.